Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Şöyle güzel, hoş bir yelek örneği. Çok da kolay, çok da gösterişli ve güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle arka taraftan da. Şişlerim 3,5 numara şiş. İpim orta kalınlıkta bir yelek ipi. Şöyle güzel gül kurusu rengi var. Hadi şimdi hep beraber örmeye başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bismillah başlayalım. Ben size örneğin anlatımını şöyle iki örnek olarak anlatacağım. Bunun içinde 17 tane ilmek attım şişlerime. Şimdi hep beraber örelim. 17 tane ilmek attım. Aradaki haroşalarımız üçer tane, 3 ilmek üzerine. Örneklerimiz de 4 ilmek üzerine. Hadi bismillah. Ben altına 2-3 sıra lastik ördüm. Lastikten başlayalım. Fantazi lastik yaptım ben. Şöyle düzleri üzerinden atıyoruz. Ters ilmeklerimiz de normal. Şöyle. Bu şekilde başa kadar örüp geleceğiz. Başa kadar geldik. Şimdi örneğimizi kuralım. Kenarda 3 tane haroşamız var. 3 ilmeğimizi haroşa ördük. Bir ilmeğimizi düz ördük.
Şu kısım. Haroşamızı ördük. Alttan örneğimizi kuracağız. İkinci ilmeğimizi de düz ördük. Bir tane artırım yaptık. İki ilmeğimizi de beraber kestik. Arada yine 3 tane haroşamız var. Bir ilmeğimizi düz ördük. İkinci ilmeğimizi düz ördük. Bir tane artırım yaptık. İki ilmeğimizi de beraber kestik. 1, 2, 3 tane haroşamızı ördük. Arka yöndeyim. 3 tane haroşamızı ördük. 4 ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. 3 ters, 4 düz. 3 ters. Ön yöndeyim. Şunu şöyle kenara alalım. 3 tane haroşamızı ördük. 2 düzümüz vardı. Birinci sırada ördüğümüz. İkisini soldan sağa doğru kestim. Bir ilmek artırdım. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimle diğer ilmeğimi düz ördüm. 3 tane haroşamı ördüm. Şöyle göstereyim. Bir önceki sırada ördüğüm iki düzümü ikisini beraber soldan sağa doğru kestim. Bir tane artırdım. 2 ilmeğimi düz ördüm. Haroşalarımı ördüm. Arka yöndeyim. 3 haroşamı ördüm. 4 tane düzümü ördüm. 3 ters haroşalarım, pardon. Örnek kısmım 4 ilmek.
Şöyle yakından göstereyim. 3 tane haroşamı ördüm. Bir önceki sırada kestiğim ilmeklerim. Bir ilmeğimi ördüm. İkinci artırdığım ilmeğimi ördüm. Bir tane artırım yaptım. 2 ilmeğimi de beraber kestim. 3 haroşamı ördüm. Birinci ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Bir artırım yaptım. 2 ilmeğimi de beraber kestim. Arka yöndeyim. Haroşalarımı ördüm. 4 tane örnek olan kısım ters olarak ördüm. 3 haroşam. Ön yüzdeyim. Burada artırdığımızı bununla beraber kesiyoruz. Burada artırdığımızı buradaki ilmeğimizle beraber kesiyoruz. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan artırdığımız ilmeklerimizle şuradaki düz ilmeklerimizi beraber kesiyoruz. 3 tane haroşamı ördüm. 2 ilmeğimi bu artırdığım ilmekle kenardaki düz ilmeğimi ikisini beraber soldan sağa doğru kestim. Artırdım. Bir önceki sırada artırdığım ilmekle kenardaki düz ilmeğimi beraber ördüm. İlmeğimi şöyle toparlayayım. 3 tane haroşamı ördüm.
2 ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Bir tane artırma yaptım. Artırdığım bir önceki sıradaki ilmeğimle diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeklerim şöyle. Arka yönden yine 3 tane haroşamız, 4 ilmekte örnek olan kısmı ters olarak örüp başa kadar geleceğiz. Ön yöndeyim. 3 kenar ilmeğimi ördüm. Bir ilmeğimi ördüm. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi ördüm. Bir artırım yaptım. 2 ilmeğimi de sağdan sola doğru kestim. 3 tane haroşamı ördüm. Haroşamın bir tanesini düz örmüşüm arka yönden. Şöyle çevireyim. Bir ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Artırım yaptım. İkisini de beraber kestim. 3 tane kenar ilmeğimi ördüm. Örneğimiz çıktı. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Kalın şişlerle şal örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Ama büyük yeleklere çok güzel yakışıyor. Çok hoş duruyor. 1 2 3 1 2 3 4. Örnek kısmımız 4 ilmek, haroşalarımız 3 ilmek. Örneğimiz böyle. Bir sıra daha gidelim.
İki ilmeğimi soldan sağa doğru kestim. Bir tane artırma yaptım. Bir önceki sırada artırdığım ilmeğimle diğer ilmeğimi düz ördüm. 3 tane de haroşamı ördüm. 2 ilmeğimi beraber kestim. Bir tane artırdım. 2 ilmeğimi düz ördüm. Haroşalarımı ördüm. Arka yönden 3 tane haroşa, 4 tane de örnek kısmını 4 ilmek ters olarak örüyoruz. Örneğimiz böyle. Burada artırdığımızı buradaki ilmekle beraber kesiyoruz. Burada artırdığımızı buradaki ilmekle beraber kesiyoruz. Çok kolay, çok da gösterişli. Şöyle büyük parçada göstereyim. Yeleklerinizde, hırkalarınızda, isterseniz bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Güzel, hoş bir örnek. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.